Sen bilmezsin. Sen bilmezsin zülfüne gönlümü kaç kara gece bağladığımı. Sen bilmezsin ay gibi ak ruhsarına kaç göz değdiğimi. Sen bilmezsin ayrılık hasretiyle vuslata amansızca kaç kere küfrettiğimi. Ben bilirim, ben bilirim tek tek sensiz geçen hasretimi. Ben bilirim kaç kem gözün gözüne sözüne iliştiğini. Ben bilirim vuslatın inleye inleye bedenimi erittiğini. Asıl ben bilirim senle de sensiz de yaşamanın acı tatlı bedelini. Sen bilmezsin topraktan kopan çiçeğin akıbetini. Sen bilmezsin susamış toprağın iniltisini. Sen bilmezsin gülü hasret bülbülün namesini. Sen bilmezsin gönül ehlinin şahpazı olanın çilesini. Ben bilirim. Ben bilirim hasret çekeni. Ben bilirim. İki gözünde çöller, dağlar, ummanlar, o ve onların hasretini. Ben bilirim. Saçların her salışında derbeder aşık bedenimi. Ben bilirim her nazarında, her bakışında yanan, o dolan, köz olan sensiz yüreğimi.